Çeke çeke götür böyle zulüme.
Bu değil de
böyle zulüme.
Aman yaptı. Gelemiyorum sen. Gökhan Yavuz diye bir oğlan çıkmış, bir şey yapıyor arkadaş, şiir. Anan avradını sikeyim abi, oğlum ne söylüyor şiiri ya vallahi.
Dit
Ahırda inekler ağlıyor diyor ya.
Adres değil mi? Kameraman değil.
Sen de tam yerini buldun yani ha.
Apo, iyi montaj gerek.
Nereye ne bileyim ben.
Canlı yayında skandal.
He, flash flash.
Dit
Was geht? Ben ben de karıları çekeyim.
Bu çekim diye olay olacak değil.
Amca ben de amca ben çekeyim. Boz benim, boz. Benim. Sedat'ın. Aa benim.
Konuşun kız, selam söyle Türkiye'dekilere. Dilinizi dili olsun, dilinizi mi yuttunuz?
He ne
Türkiye'dekilere herkese selamlar.
Aman.
E, selam söyleyin tabii.
Evet evet. Oo.
Benden de. Aa, herkesin ellerinden öperiz.
Anne, gene mi girdi?
Derler ki dilinizi mi yuttunuz? Biriniz konuşmuyor der.
Şimdi gir bassana bir şuraya.
Gide baloncu ucu.
üç dakika kaldı.
Son üç dakika.
Sen ne yazıyorsun enişte ya?
Bunun kaset de bitiyor. üç dakika var. Var mı kaset İzzet başka?
Muhasebeci.
Kaset? Ama şey almadım ki yanıma. O zaman hazır. Ama üç dakika.
Benim ya.
Hadi gebeye çek. Hadi lan.
Şey yapayım mı? Defal diye yapayım mı? Oluyor mu şöyle? dört milyon.
Ben bir tane M D lira yapmadım.
Kaç tane stolunu peşinizde artık sana? Kaç tane stolunu peşinizde?
O son senesi tut bıçaklı.
Kaç tane stolunu peşinizde diyor.
Para verdim. Hayır bak ciddi diyorum.
Mozart'ın var yemin ediyorum. Şeyden gidip de üç beş liraya onlar.
Ahmet Hasan'ın parçalarını yemişim geçti. Ahmet Hasan'ın parçalarını yemişim.
Ha! Ahmet Hasan. Sen onu bizim kimseye göndersene sen.
Ama farklı da söyleyeyim görmüyorsun.
Ahmet Özcan'ın var, Çingen'in var. Ayşe
Ekmek yap. Haşhaş yapacağım kendime. Öyle dolma, molma. Hayır, haşhaş yapma. Çok kuru olur.
Uçak uçutuyor.
Yenge, sen çarşambadan yapmayacaksın. Yok kız, şey, geç vakit yapıyor. Hemen o gündüzden yapmıyor ki.
Kız senin yanında kim bulacak uçakları? Hadi bey çek. Sadık. Sadık. Aman.
O yalnız benim için bak yeşil yeşil var ya.
Ne istiyorsun?
Ya kişiliği hoşuma gitti ama.
Bilen kanı
Kişiliği de adamın kişiliği. Süper söylüyor.
Tamam ben adamın bir şey demiyorum. İyi adam. Yiğitcan abine dinlet onu. Onda yokmuş.
Canlı dinleyeceksin. Kafamı dinleyeceksin öyle süper. Tamam mı?
Benim öbür telefon gitti, o gitmeseydi sana bayağı müzik gönderirdim. Şu şeyim var. Urfa Gecelerin sendeki kaşlar. O Urfa Geceleri müzikleri de bayağı güzel.
Bunlar güzel.
Valla.
Senin mi bu telefon?
Hep oturak savunlar.
Niye kızdın?
Tenekeci bilmem ne. Kalaycı bilmem ne. Şeyden saklası
Ankara Turgut bana okuyor ya. Bunda ben hasta oluyorum.
Şey de söylüyor. Mahsun da söylüyor. Neydi? Tenekeci miydi?
Telefon çağırıyorum birisi.
Mustafa Sağ Yaşar. Mustafa Sağ Yaşar.
Biliyorum canım.